Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar sizinle bugün paylaşmak istediğim domates sos işte domates arkadaşlar, domates işte melemen yapıyoruz. Melemenlik yapıyorum. Ama arkadaşlar ben melemenin içine biber asla sevmiyorum, istemiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın, şöyle biraz domatesim vardı. Biraz domates, öncelikle biraz domates şöyle doğrayayım. Bakın şöyle kabuklarını şöyle alıyorum. Kabuklarını da atıyorum arkadaşlar. Lazım değil. Kabuğu mabuğu uğraşamam. Kabuğu da güzel olmuyor zaten kaynatsanız da. Ne yaparsanız yapın. Şimdi arkadaşlar şu şekilde kabuklarını alacağım. Size göstermek için şöyle biraz göstereyim dedim. Birazını da doğradım bakın. Yani fazla videom uzun olmasın diye. Burada arkadaşlar en az 6-7 kilo vardır yani domates. Şöyle Bursa domateslerini aldım. Ben buna yumurta domates diyorum arkadaşlar, bu şekilde. Yani sizlere aşama aşama göstereyim. Şu şekilde kabuklarını alıyorum. Sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Böyle küp küp doğrayacağım. Görüyorsunuz orada doğradım birazını da. Uzun oluyor video. Sizleri sıkmak istemiyorum videolarla. Ama arkadaşlar gerçekten biber koymayın melemenin içine. Çünkü biber kaldıkça iyi olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde küp küp doğrayın. İsterseniz rondodan da geçirebilirsiniz domates sosunuzu. Ama ben doğramış daha çok seviyorum arkadaşlar. Mesela yemeklerin içerisine ya da bir bulgur pilavı yaparsınız. Böyle yani doğranmış daha güzel olur. Yani biraz eziyetli olur ama doğranmış daha güzel olur. Yani ben her zaman bu şekilde yapıyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz yani arkadaşlar. Sizlere tavsiyem bu şekildedir benim. Yani kabuklarıyla da hiç uğraşmayın arkadaşlar. Gerçekten uğraşmaya bilene değmiyor. Çünkü zaten boş verin. Domates yani fazla pahalı bir şey değil. O yüzden. Şimdi domatesin zamanı zaten. Kabuğuyla arkadaşlar ben her sene çok uğraştım. Gerçekten tadı güzel olmuyor gerçekten yani. Olsa yaparım yine. Yaptım yaptım, hiç yesim gelmedi yani. İstemedim yani, yemek istemedim. O yüzden uğraşmaya değmez. Kabuğu mabuğu arkadaşlar. Bu şekilde kabuklarını güzelce soyayım.
Sonra küp küp doğrayalım. Sonra arkadaşlar melemen asla bozulmaması için yıllarca bozulmaz arkadaşlar. Bu şekilde yapın. Benim yaptığım gibi. Domates biber falan eklemeyin asla. Biber iyi olmuyor arkadaşlar. Biraz uzun fazla zaman da kalabilir yani bu şey arkadaşlar, yani illa yemek zorunda değiliz mesela. Konserve olduğu için. Böyle konservenizi benim yaptığım gibi yaparsanız çok güzel olur. Ben bir kasa domates aldım. Şimdi arkadaşlar bunun tarifini veriyorum size. Sonra kahvaltılık acılı sos yapacağım. Onun da tarifini veririm size. Konya'da nasıl yapıyorlar acılı sos. Onu göreceğiz. Bakalım siz ne ekliyorsunuz? Konyalılar ne ekliyor? Hepsini görelim. Biraz yorucu bu işler ama arkadaşlar emeğinizi inşallah Rabbim herkese yemeği nasip etsin. Fazla yani kalın almamaya çalışın kabuğunu. Hiç uğraşamam arkadaşlar ben kabuğuyla mabuğuyla. Hiç tadı da güzel değil zaten. Hiç güzel de olmuyor kabuğu falan da. Şimdi arkadaşlar doğrayalım. Şu şekilde küp küp doğrayalım domatesimizi. Seri olalım çünkü arkadaşlar seri olmanız her zaman iyidir. Çünkü başka işlerinize zaman vakit kalsın. Ben işimi her zaman hızlı yaparım şu şekilde. Hızlı iş yaparsanız arkadaşlar gerçekten hızlı ev işleri yapınca yoruluyorsunuz ama hızlı bir şekilde işiniz bitmiş oluyor. Dikkat edin, içinde çürük falan olabilir.
Bu şekilde yıllarca saklarsınız arkadaşlar gerçekten. Bana inanın, güvenin. Bu şekilde yapın. Biber falan koymayın. Biber sosları koyulur yani. Benim bildiğim biber acı sosları falan koyulur. Ben öyle yapıyorum yani. Acı sosa koyuyorum ben biberi. Bunu da böyle doğrayıp yapın. Rendelemeyin, robota çekmeyin. İyi olmuyor arkadaşlar gerçekten. Ben sevmiyorum. Böyle daha seviyorum ben. Kavanozun içinde belirgin şekilde oluyor. İyi oluyor yani. Buzluğa da atabilirsiniz bu şekilde. Şu şekilde bakın. Doğradık. Gerçekten arkadaşlar terapi gibi ya. Çok seviyorum kışlık yapmayı. Bakın. Çok yani güzel oluyor yani arkadaşlar. Ezik de değil. Domatesler çok güzelmiş. Bakın çürük de değil, ezik de değil. Sert hem de. Çok güzel. Taş gibi domatesmiş yani. Kendim seçtim bunu yani. Kasayı sen kendiniz seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Kendiniz seçtiğiniz kasayı veriyorlar yani. Domates eriyeceği için sıkıntı yapmayın. Düşüyor domatesler yere.
Şimdi arkadaşlar domatesimizi yine soymaya devam edelim. Ben size kaynatırken yine göstereyim birazdan arkadaşlar. Bunları güzelce doğrayayım. Kocaman tencerede kaynatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şöyle 2 çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyelim. Domatesimizi güzelce melemen yapmak için sıvı yağımızı biraz ekledik. Şu şekilde bakın, Bismillahirrahmanirrahim. Domateslerimizi tenceremize alabildiğince ekleyeceğim. Şu şekilde kaşıkla yavaş yavaş. Bu şekilde yaparsanız bozulmaz. Aylarca, yıllarca bozulmaz arkadaşlar. Ne ayları? Yani kavanoz açılmadığı sürece bozulmaz. Bakın ne kadar güzel arkadaşlar gerçekten. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Ben hepsini ekleyeyim. Evet arkadaşlar, hepsini ekledim domatesimizi. Şu şekilde de tuz ekliyorum. Tadı güzel olsun diye. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar tuz ekledim. Arkadaşlar ben bu şekilde yapıyorum melemeni. Çok güzel oluyor gerçekten. Siz de yapın. Şimdi şöyle güzelce karıştırayım. Şöyle uzun kaşığımla. Kaşık çok güzel oluyor. Rahat oluyor arkadaşlar. Tahta kaşıktansa bu bakın daha güzel. Bu şekilde güzelce karıştırayım ben. Tuzunu bütün domateslere yedireyim. Bu şekilde yapın. Şimdi kaynamaya başlasın. Azalacaktır arkadaşlar. O yüzden yani şey yapmadım. Kaynamaya bir başlasın, iyi olur yani arkadaşlar. Daha güzel karıştırırız. Şimdi kaynamaya başlamadığı için. Burada arkadaşlar en az demiştim size. Yani tam bilmiyorum ama 7 kilo vardır en az domates. Şimdi domatesimiz arkadaşlar güzelce kaynasın. Bu tarafta da arkadaşlar şimdi ben şeylerimi yarım litreye koyacağım arkadaşlar. Ben yarım litre şişelere koyacağım. Yarım litre şişelerimi arkadaşlar ayarlayayım. Ve dezenfekte edelim arkadaşlar. Başka bir tencerede onlar kaynasın. Kapaklarımız kaynasın. Yeni kapaklarım. Bu şekilde yapalım sizlerle beraber. Arkadaşlar şöyle kaynasın, yine size gösteririm. Zaman yani fazla uzun olmasın videomuz. Şimdi şu şekilde ben bırakıyorum. Şimdi kendi kendine kaynayacak, sulanacak zaten domatesimiz.
Asla biber eklemiyorum. Biber kötü oluyor arkadaşlar içerisinde. Bu şekilde yapın. Bu şekilde çok güzel olur. Bütün yemeklere kullanabilirsiniz. Pilavlarınıza, her şeye kullanabilirsiniz. Bu şekilde doğramış olduğumuz domateslerimizi. Evet arkadaşlar, bakın melemenim çok güzel kaynıyor. Görüyorsunuz. Kaynadığını size göstereceğim diye söz vermiştim. Bakın göstereyim sizlere. Bu şekilde ben böyle yapıyorum melemeni. Bakın. Böyle daha güzel olur arkadaşlar. Şimdi birazdan koyarız bunu. Olur yani. Evet arkadaşlar, şimdi dezenfekte ettiğim şöyle yarım litreliklere bakın şöyle cezve ile ekliyorum. Bakın şu şekilde ekledim cezve ile. Kaynar şekilde ekliyoruz. Kaynar, görüyorsunuz. Ay, biraz fazla oldu. Evet arkadaşlar, şu şekilde koymaya devam ediyoruz. Biraz az az ekleyelim. Çünkü şey olmuyor arkadaşlar. Durmuyor hem de. Bakın şu şekilde ekleyelim. Şöyle ekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde elim biraz yandı arkadaşlar. Bu şekilde zar zor işte arkadaşlar, tek başıma olduğum için bu şekilde koydum melemenliklerimi. Arkadaşlar kanalıma buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Allah'a emanet olun.